Bugün Dünya Engelliler Günü. Zeytinburnu Belediye'mizin Aile Kadın Destekleme ve Engelliler Merkezi pandemi şartları çerçevesinde yeni dönemde hizmetlerini kesintisiz bir biçimde sürdürüyor. Bugün bir kez daha bunu müşahede ettik. Ders sınıflardaki öğrenci sayıları azaltıldı. Birebir dersler devam ediyor. Bu vesileyle bütün yavrularımızı görme imkanım oldu. Biz Zeytinburnu Belediyesi olarak bütün engelli gruplarına AKDEM'de elimizden gelen bütün desteği veriyoruz, vermeye devam edeceğiz. Burada bu burada emek veren bütün mesai arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Her geldiğimde burada büyük bir insan sevgisiyle buradan ayrılıyorum. Bir kez daha Dünya Engelliler Günü'nü e, anmış olduk. Şimdi ben söyleyeyim, sen yazabilir misin? Melek, hadi yaz bakalım, al kağıdı kalem eline. Çok güzel. Vardığında yumuşak G, vardığında vardığında annesi. Çok güzel. Harika. Bir boşluk verelim mi? Ömer nasılsın? Hadi çekmeyin bakalım. İyi misin? Ne çalıştırıyordunuz siz orada?
Ee, sakinleşmesi için, dikkatini toplaması için otizmli Ömer normalde.
Ne? Aha.
Onu regüle ettik. Bir sakinleşmesini sağladık. Proprioseptif dediğimiz duyuyu veriyorduk.
Bu şey ne, ne işe yarıyor? Bu
Bu e, göz temasını sağlıyoruz. Dar alan çalışıyoruz. Hı hı. Böyle olunca dar alan çalışıyoruz.
kapalı olunca odaklanıyor.
Evet. Evet, odaklanıyor. Dar alan çalışması yapıyoruz.
Ne yapıyor Ömer? Ne yapıyorlar?
Göz temasını çalıştık.
Flash şey yapmıyorlar.
Bayağı odaklandı.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam. Hadi bak. Oğlumuzun adı ne?
Ebu Bekir.
Ebu Bekir. Rahatsız olmayın lütfen. Ne yapıyoruz hocam Ebu Bekir'e şimdi?
Şimdi tam yürüyüş aşamasındayız. Şimdi hidro, hidrosefali, hidrosefali doğuştan.
Nesi var çocuğumuzun?
Ondan sonra <clears throat> birazcık kaslarım çok gevşekti. Bize üç yıldır devam ediyor zaten.
Hı hı.
Ondan sonra birazcık zaten dokunmaya karşı hassasiyetimiz var. Ondan sonra hem duyu bütünlemeyle beraber şimdi yürüme aşamasında olduğumuz için e, uzay terapisi bize destek veriyor.
Hmm.
Ayakta durması ve e, adım atması için.
Bu uzay terapisi ne demek hocam? Biraz açalım isterseniz. Ne, nedir?
Yani fi-
Ne yapıyoruz?
fizyoterapistin yardımcısı gibi. Yani şimdi ben yetemediğim zaman mesela destek oluyoruz. Mesela beraber yürüyoruz hastaya için.
Aha.
Bu bana destek oluyor. Yani her bakımdan ve güven sağlıyor hastamıza. Şimdi güvensizliğe bağlı ondan sonra bir takım kasılmalar, daha çok e, korkular gelişebilir. O güveni sağlayıp adım atmamızı daha iyi. Yani sanki hani su içinde daha güzel yürüyebiliriz ya.
Bu da uzay gibi sanki ben her taraftan destek olmuşuz.
Şu içinde bulunduğumuz yapıya biz burada destek mekanizmaları var.
Evet, normal, evet, aynı, aynı şekilde. Her bunu hepsini değiştirebiliriz. Farklı, daha çok destek verebiliriz.
Ee, şeyin durumuna göre daha çok destek, daha geniş bir şey olur.
Çocuğumuz daha fazla kasılması varsa ona göre daha fazla destek alabiliriz. Daha iyisi az.
Ebu Bekir algısı e,
Yani e, daha işte henüz konuşmamızda hem de özel eğitim de alıyoruz bu arada. Ha? Şimdi annesini şey yapsa belki.
annesi nerede? Ha, annesi.
Gel Ebu Bekir, gel gidelim gel. Gel gel oğlum, hadi gidiyoruz gel.
Evet, evet. Ha, ha, evet.
Harika.
Gel gel gidiyoruz.
Harika.
Evet, bak bravo sana bak. Ha,
Hadi gel gidiyoruz.
Müthiş, müthiş.
ha.
Gel. Hadi gidelim eve.
Çok fazla uyaran var.
Evet, çok fazla veren var. Biz daha fazla sizi rahatsız etmeyelim.
Evet, kalabalık görünce şey korkuyor biraz.
Sağ olun.
Kolay gelsin hocam.
Çok sağ olun.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ee, iyi olacak inşallah.
Hadi gel gel.
İnşallah inşallah.
Siz gönlünüzü ferah tutun.
Gel. İnşallah iyi olur. Biliyor musun? Hadi yap alkış. Hadi.
Evet. Ha.
Hadi kalk kalk gidiyoruz. Gel gel gel.
Evet, süper. Ha.
Hadi gel gidelim.
İsteyince ha şampiyon.
Kartal yap hocaya, kartal yap. Hadi hoca kartal görsün.
Aa.
Yakın çok güzel yapıyor. Vur, hadi gidelim. Topa vur gidelim.
Evet.
Hadi topa vur gidelim.
Hadi gidelim. Hadi.
Vur topa.
Evet, bravo. Bir daha vuruyorsun.
Bir daha vur gidiyoruz.
Evet.
Vur.
Aferin. Aferin.
Vur vur. Hadi topa vur.
Aferin. Heh.
Hadi gel topa vur.
Heh.
Aferin.
<laughs> Heh.
Alıştı. Nasıl bir şu an?
Heh.
Hadi.
Evet.
Tamam.
İşte bu. Heh.
De buradan market.
Sakin ol ya, kimse yok. Burada gerçek anlamında mı kullanılmış?
Gerçek.
Güzel.
Köy kahvesi sabaha kadar açıktı.
Dikkatli oku. Sesli oku.
Çe- çevresindekilerine çevresindekilerine açık konuşuyordu.
Sence burada gerçek anlamıyla mı kullanılmış? Değil, değil mi? İstersen son seçeneğe de bakalım, ondan sonra karar verelim.
Fizik tedavi mi diyeyim, fiz- fizyoterapi mi diyeyim?
Fizyoterapi.
Ha. Özel eğitim, fizyoterapi, duyu bütünleme ve şimdi de açılan uzay terapi ünitesiyle birlikte uzay terapisi.
Duyu bütünleme. Uzay terapisi yeni. Evet. Yani yürümesine daha iyi destek amaçlı.
Yani üçüncü bir hizmet sunuyoruz böylece.
Çok flasktı, gevşekti. Şimdi bak ne kadar kasılmalar çıktı.
Tamam anlıyoruz ifadeli söylüyor.
Artık anlıyor zaten de ifadesinde, ifade şeydi.
Aynen.
Evet. Zaten ta küçüklüğünden itibaren kaldır diyor, kaldırıyordu, otur diyor, oturuyordu hiç. Onda bir sıkıntı yok. <laughs> Motor gibi yapıyordu. Değil mi Ebuş?
Gel oturalım şimdi, tamam. Gel Ebuş, gel, gel, gel. Kalk bakalım hadi. Kalk. Merhaba. Ha. Oturdun mu? Ha. Ha. Ne oldu? Çok, çok mu yoruldun? Ne güzel dik duruyormuş. Aferin Ebuş'a. Hı. Hı. Kaldır başını. Kaldır. Evet, evet. Tamam, tamam yorulduk. Tamam, tamam, tamam.
Hadi at bakayım adımını. Bak çok güzel.
Evet. Önce elini, önce eller. Evet.
Hadi bakalım. Hı, çok iyi.
Evet. Şuradan. Ha. Destek. Evet. Önce eli, elini tutuyorsun, eller.
Eller tutsun bir bakayım.
Evet. Heh.
Hadi bakalım.
Hı.
Buyurun. Ee, uzay terapi salonundayız.
Evet.
Ee, uzay terapi nedir? Ne yapıyorsunuz burada? Bize kısaca anlatabilir misiniz?
Şimdi belediyemiz olarak e, yeni bir şey daha ünitemize kavuşturduk. Uzay terapisini e, yürümeye yakın, yürümeye destek amaçlı hastalarımıza, vakalarımıza, çocuk olabilir, erişkin olabilir hastalarımıza. Biz buraya yürümeye yardımcı olarak uzay terapisi adı altında destek verip destekle beraber yürümesine destek oluyoruz. Yani bu yardımcı, sanki ben bir fizyoterapistim, yardımcı bir fizyoterapist gibi bana hem yardımcı oluyor hem de yürümesine o güvenle beraber hastamızda güvenle beraber daha e, e, destekli, daha güzel, daha güvenli bir şekilde yürümesini sağlıyoruz.
Ne kadar e, hasta geliyor buradan, bu hizmetten faydalanıyor?
Şimdi bize e, Zeytinburnu ilçemizin e, bütün engeller biz buradan e, ücretsiz yararlanıyorlar. E, biz bunu işte ona göre çok fazla e, de, e, bize vaka olarak geldiği için biz ancak ihtiyaca göre çocuklara daha çok ona yönelik e, şimdi e, başladık yeni bir şey olarak e, tedavimize. E, İnşallah daha iyi sonuçlar alacağız.
Pekala, teşekkür ettik. İsim Volkan.
Özcihan.
Volkan Özcihan, fizyoterapist.
Evet.
Önce sizi tanıyabilir miyiz?
Gülşah Çelik, çocuğumu özel eğitime getiriyorum. Dört, şey beş senedir hemen hemen böyle. Rahatsız hidrosefali. Hani çocuğum sağlığı için getiriyorum buraya.
Pekala, ne yapıyorsunuz burada? Neler yaptınız bu dört yıl boyunca?
Bireyselini alıyor, fiziğini alıyor, büyü bütünlemesini alıyor. Böyle.
Evet. Şimdi uzay terapi de gördük Sıddık'ı.
Evet.
Nasıl, faydalı oluyor mu?
Evet, faydası var hocam. Yani hocadan hani bayağı bir fayda görüyor yani. Çünkü eskiden hiç böyle kasıyordu. Şey çekim geldi, biraz daha iyi yani. Ne kadar getirsem o kadar onun için daha iyi.
Değişimini siz fark ediyor musunuz?
Yani ilk başta hiç böyle kımıldamıyordu. Zaman zaman işte zamanla hani şey oldu. Biraz açıldı. Hani faydasını gördük. Sadece hani şöyle ben birazcık daha iyi ilgilenmesi lazım yani bununla.
Hı. Ee, bir çağrınız, bir mesajınız var mı? Çocuğu böyle hasta olan.
Ya böyle rahatsız olan insanlarla birazcık daha iyi ilgilenmesi lazım yani her herkes için hani bir güzel bir hani geldikleri zaman götürdükleri zaman görmeli lazım çünkü bu hani şey için sadece bunlara sevgi şefkat lazım bunlara. Bu rahatsız olan çocuklara. Başka bir şey değil yani. Kartal yap.
Aferin. Beşiktaşlı mısın Sıddık sen?
Evet de hadi kartal yap hadi.
Kartal yap, kartal. Ay Allah.
Hadi abi kartal görsün hadi. Hadi gidiyoruz eve. Hadi kartal yap gidelim hadi. Hadi. Hadi kartal yap. Aferin. Hadi.
Sen gittin bilmelisin. Hala beni seviyorsun. Bunu sen de biliyorsun. Niye beni aramıyorsun? Ben seni bir anlık değil, bir ömür boyu ararım, dururum, umurumda değil. Hala beni seviyorsun, bunu sen de biliyorsun. Niye beni aramıyorsun? Ben seni bir anlık değil, bir ömür boyu ararım, dururum, umurumda değil.
Eline sağlık Murat. Teşekkür ediyorum. Var mı bir arzun, bir isteğin benden? Kolaylık diliyorum. Sağlık, afiyet diliyorum. Bunlara dikkat edelim. Eve de çok selam söyle, olur mu?
Nasıl istersen başkanım.
Sağ ol. <laughs> Eksik olma.
Sağ olun başkanım.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Görüşürüz başkanım.
Hadi Allah'a emanet.
Sağ olun.